Dünya Tiyatrolar Günü diyoruz ve tiyatrocu için çok özel bir gün. Siz de bu mesleğe yıllarını vermiş bir duayen sanatçı olarak böyle bir günde öncelikle tabii ki Dünya Tiyatrolar Günü'nüzü kutluyoruz. Bugün de bir açıklama yapacak olsanız siz mesela neye dikkat çekmek istersiniz? Aklınızda
Yani benim şu döneme dönüp baktığımızda, özellikle pandemi sürecini de göz önüne alırsak, özel tiyatroların sırtındaki vergi yükünün hafifletilmesi, mümkünse kaldırılması ve de elektrik faturalarına destek olunması. Çünkü bu her iki kalem tiyatronun yaşayamama nedenine dönüşüyor. O nedenle de böyle bir günde gerçekten kendi tiyatromuzu düşündüğüm zaman, Dünya Tiyatrosu adına tabii ki görüşlerim farklıdır ama kendi tiyatromuz ağır bir süreci yaşadı pandemide. Yurt dışındaki diğer tiyatrolara, topluluklara baktığımız zaman büyük oranda devlet desteği gördüler. Sadece tiyatrolar değil, her meslekten insanlar devletin desteğiyle hareket etti. Bizde böyle bir şey olmadı.
olmadı. Evet.
Olmadı.
Şimdi bir de tiyatro oyuncusunun sorunları vardı. Bu ikisi birbirinden farklı şeyler mi?
Farklı tabii ki. Farklı çünkü yani işletmeci ya da tiyatronun sahibi perdesini açık tutma savaşını verirken beraberinde oyuncu olan ciddi yaşam savaşı veriyor.
Evet.
Yani işiniz yok düşünün.
Çünkü
İşiniz yok, sigortasınız yok, hiçbir şey yok elinizde.
sigortası var, emeklilik priminin ödenmesi.
Her şey elinizden gitmiş durumda ve 2 yıldan fazla bir pandemi sürecinde bu boşlukla karşı karşıyasınız.
Belki de bir yanda da hayatı oynadığı oyunda seyircinin gelip gelmemesine bağlı olmuş oluyor.
Evet, yani zaten bu mesleği yaparken ne yapıyorsunuz?
Başka hiçbir dayanak yok.
Seyirciyle buluşmak üzere yapıyorsunuz. Seyirciniz yoksa zaten sizin de varoluş nedeniniz ortadan kalkmış oluyor.
Evet. Şimdi uluslararası bildiride şuna vurgu yapılıyor. İşte medyanın, haberin, televizyonların artık insanların sorunlarını çözmede çok etkili olmadığı ve sanatın en estetik biçimde insanın sorunlarının sanatsal biçimde sahnede yer verilmesi tiyatroyla mümkün deniyor.
Hı hı.
Yani sorun çözmekten ziyade tiyatronun sahnede toplumu birleştiren bir yanının olduğuna vurgu yapılıyor.
Hı hı. Tabii.
Bizde tabii orası daha farklı boyutları aşmış oluyor. Bizde daha basit sorunları çözmesi yönüne beklentilerimiz var. Bu da tabii ki her ülkenin kendine göre tiyatro sorunları farklı ele alınmış oluyor.
Ama bizim tiyatromuz çok genç. Önce bunu kabul edeceğiz.
Evet,
Yani 300 yıl fark var arada.
Yani o farkı kapatabilmek kolay bir şey değil. Kaldı ki onlar yol alırlarken büyük bir belediye ya da devlet desteğiyle yol alıyorlar. Bizde böyle bir şey yok. Yani devlet tiyatrosu, şehir tiyatrosu haricinde diyorum.
Diyorum.
Yani tiyatronuzu var eden bütün ögeler, yani Kültür Bakanlığı'nın verdiği, tiyatrolara verdiği desteklere bile baktığımızda hele hele son yıllarda o desteklerin sünnet düğünü salonu sahibi birilerine verildiğini, onların da göstermelik, tabii tepeden ayağa karalamak istemiyorum ama böyle şeyler var.
Evet. Yani bu arada ben mesela ödenek yapılan tiyatroların listesine incelediğim zaman şunu gördüm. Oradaki tiyatro adlarından en fazla 5-10 tanesini tanıyordum.
Gerisini tanıyamazsınız.
Yani gerisini tanıyamadım yani.
Samimi söylüyorum, bir tanesi gerçekten düğün salonu sahibi. Göstermelik olarak arada bir işte bir çocuk oyunu güya ayda bir bir şey oynatıyor salonunda. Dolayısıyla kendini tiyatro olarak gösteriyor ve böyle bir yere destek geliyor. Yani benim <laughs> okuduğum buydu.
Evet.
Seneler önce. Seneler önce dedim, ne kadar? Bir 4-5 yıl önce falan.
Birçoğu mesela normalde 25 temsil olması gerekiyor. Çoğunun nerede temsil yaptığını bile bilemiyoruz. Yani
Tabii onlar tiyatro mu onu bile bilmiyoruz.
o kadar yakından takip ettiğimiz halde. Peki şunu da size sormak istiyorum. Çünkü hem bir genel sanat yönetmenliği yaptınız, yöneticilik yaptınız, hem tiyatronun içindesiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bu pandemi sürecinde 50 tane tiyatro kapandı yaklaşık ve bu 50 tane tiyatronun başlangıçtaki beklentisi şuydu: Devlet bize bir ödenek verecek.
Tabii.
Ödenek vermeden önce de işte Kültür Bakanlığı tiyatroların bir dökümünü istedi. Hani kaç oyuncunuz var, işte mekanınız ne kadar, işte bu süreçte seyirci kaybınız, maliyet kaybınız ne kadar olacak?
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini hesaplayın, getirin. Ben ona göre ödenek vereyim dedi. Doğal olarak bu beklentiyle birçok özel tiyatro dosyalarını hazırladılar ve bir de ne gördüler? Aa, sizin vergi borçlarınız var. İşte 5 yıllık, 10 yıllık, bunları ödeyin gelin durumu oldu ve
Tabii. Tabii, tabii, tabii. <laughs> Yani gülüyorum, kahkaha atıyorum ama yani boş beklentiler. Onları size olması gereken cümleler kuruluyor ama işte karşılığı senin vergi borcun var. Önce onu ödeye dönüşüyor.
tabii
Çok trajik.
çok trajik ve bir nevi tuzak kurulmuş gibi düşünüyorum.
Çok trajik. Ya yani çok çok acayip, çok acayip bir şey.
Hani tiyatrolar,
Yani bir de şöyle bir durum var tabii. Tiyatrolar kapansa ne olur diye bakılıyor.
evet,
Yani ne tiyatro, ne opera, ne bale kimsenin umrunda değil. Bir küçük azınlığın anlam yüklediği bir mesleğin insanlarıyız. Bu çok trajik.
çok trajik. Kaldı ki pandemide de herkesin en çok sarıldığı yine bu sanat dalları olmuş oldu.
Tabii, tabii.